مسكوا قبص عليه.
الله يفضح حربكم.
يا
Suriye'de 53 yıllık Esad yönetimini deviren ve ülke genelinde kontrolü büyük ölçüde ele alan Heyet Tahrir El Şam grubu, Beşar Esad'ın siyasi mahkumları tuttuğu Sednaya hapishanesinin yönetici subaylarından birini tutuklamak için bulunduğu Tartus kentinde Esad'a bağlı güçlerle çatışma çıktığını ve 14 HTŞ mensubu güvenlik görevlisinin hayatını kaybettiğini duyurdu. 10 güvenlik görevlisi ise yaralandı. Esad'a bağlı silahlı unsurlardansa 3 kişinin öldüğü bildirildi. Bölgeye takviye birlikler sevk edildi. Suriye'nin yeni İçişleri Bakanı Muhammed Abdurrahman yayınladığı bir mesajla ölümleri doğruladı. Bakan, Suriye'nin güvenliğini baltalamaya ya da vatandaşlarımın hayatını tehlikeye atmaya cüret eden herkesi cezalandırma sözü verdi. Çatışma, HTŞ'nin kontrolü ele geçirdiği 8 Aralık'tan bu yana yaşanan en geniş çaplı huzursuzluk olarak öne çıktı. Olay gece sokağa çıkma yasağı sırasında meydana geldi. Suriye Geçiş Hükümeti'ne bağlı güvenlik görevlileri Tartus kentinde asayişi sağlamak ve Esad'a bağlı silahlı güçleri durdurmak amacıyla bir operasyon başlattıklarını duyurdu. Çatışmanın çıkmasından saatler önce Halep kentindeki bir Nusayri türbesinde yangın çıktığını gösteren bir video sosyal medyada dolaşıma girmişti. İçişleri Bakanlığı videonun Kasım ayı sonlarında Halep'e yapılan bir saldırıya ait olduğunu ve şiddetin bilinmeyen gruplar arasında gerçekleştirildiğini belirterek videoyu dolaşıma sokanların mezhepsel huzursuzluğu kışkırtmaya çalıştıklarının anlaşıldığını ifade etti. Suriye polisi Esad döneminin güçlü kalelerinden olan Humus kentinde çıkan protesto gösterilerinin ardından gece boyunca sokağa çıkma yasağı uyguladı. Humus'ta güvenlik güçlerinin kalabalığı dağıtmak için ateş açmasının ardından bir gösterici öldürüldü, 5 kişi de yaralandı. Protestoların Nusayri Türbesi'nin videosundan kaynaklandığı belirtildi.